Selam Minecraft takılanlar. Hadi Minecraft oynayalım, Minecraft oynayalım serisinin 13. bölümüne hoş geldiniz. Niye söyleyemedim Minecraft ya? Minecraft. My ne? Minecraft. Neyse, özür dilerim. <laughs> Dilim sürttü, özür dilerim. Evet arkadaşlar, 13. bölümdeyiz. 13. bölümde hayvanları göstereceğim size. Yani nasıl evcilleştirilir, ne yapılır, ne edilir onları göstereceğim. Öncelikle biraz buğday alalım ama elimizde değil şimdi. Evet arkadaşlar, önce bir tanıtayım. Bu gördüğünüz koyun, zaten önceden tanışıyorsunuz. Bu gördüğünüz inek, bununla da tanışıyorsunuz. Bu domuz, yani domuz. Bu at. Kişine bakayım. Kişinemedi. Koyun. Aha. Lan ikisini de mi yedin ya? Aç göz. Aç ya. Tavuk kalmadı. Öf, ayıpsın ya. Ha, bu da leopar. Tavuklarımı yiyen bu. Neyse. Şimdi elimize şimdi şöyle buğdayı aldık mı? Görüyorsunuz. Koyun ve inek geldi etrafımıza. Bunlar gelmiyor. Çünkü başka şey yok. Bunları böyle çekebiliriz. Bakın hep bizi takip ediyorlar. Böyle böyle mesela çıkalım. Bunlar geçecek mi buradan? Dur, çıkma. Çıkma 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 vazgeçin. İşte öyle takip ediyorlar. Sonra bunları çiftleştirebiliyoruz. Yani yavrularını oluşturabiliyoruz. Mesela çiftlik kuracağız ve sadece iki tane ineğimiz var diyelim. Şöyle bir tane ineğe sağ tıklıyoruz ve diğer ineğe sağ tıkladık mı gördüğünüz gibi çiftleşiyorlar ve aha, yavru domuzcuk çıktı. Küçücük masum. Kıyamam ben sana. Aynı şey koyun için de geçerli. Diğer bir koyuna sağ tıklayıp diğer koyuna sağ tıklıyoruz. Bunlar da çiftleşiyor. Çok güzel çiftleşiyorlar. Öpüşerek çocuk doğuran. Oh shit. <laughs> Gri ile beyazı çiftleştirince açık gri çıktı. Bunları daha bir şey yapamıyoruz. Bunlar büyüyecek yavaşla. Başka? Yani buğdayla bir de tavukları yapabiliyorduk da. Benim leopar aç olduğu için yedi hepsini ya. Nasıl yapacağız onu?
Neyse, diğerlerini göstereyim. Vakit kalırsa çıkarım, gösteririm bunu da. Sonra havuç. Hop, havuçla da domuzlar oluyor. Gördüğünüz gibi takip ediyorlar. Yine sağ tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Ve çiftleşiyorlar. Ve yavru domuz oluyor. Lan domuzun bile yavrusu sevimli. Bir de bir şey daha var. Onu atla birlikte göstereceğim. Şimdi çiftleşmeyi gösteriyorum. Bir de aha bu leopar var. Bunu aha bununla çiğ balık da yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz dedim, çiftleşmiyor da evcilleştiriyorsunuz. Kediniz oluyor bu. Bir şey çıkarsa tıklayalım. Şey, kalp çıkardı. Çıkarıyor. Hala daha çıkarıyor. Sen niye kediye dönüşmedin oğlum? Sen kediye dönüşmen lazımdı. Allah Allah. Neyse, birkaç tane daha balık tutalım. Şimdi balık tutmak için lan çık. Bu arada havuç ya köyde bulunuyor ya da böyle chest'e çıkıyor ya da zombilerden çıkabiliyor. Buğdayı biliyorsunuz zaten. Bir oltaya balık tutacağız. Balık da doğal olarak oltayla tutuyoruz. İpimiz, İp alalım. Ay, yanlış yaptım. Evet. Çubuk yapıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi çubukları çapraz diziyoruz. Altına da ipleri koyduk mu bize bir adet olta veriyor. Oltayı böyle denize atıyorsunuz rastgele. Şimdi şu mantar varsa belki içinizde oltanı tutan vardır, böyle balık tutan. Şu beyaz kısım var ya, orası mantar işte. Balık geliyor, o iğneyi böyle yakalayınca doğal olarak içe çöküyor ve daha demin gördüğümüz içe batıp çıktı. Demek ki bu balık geldi oluyor. O zaman çekiyorsunuz. Ben daha demin yapamadım tabi. Çek. Ya niye olmuyor? Ben mi yakalayamıyorum? Sorun bende yani. Evet, biraz daha bekleyelim. Hadi.
Heh, oldu. Hızlı olmanız gerekiyor biraz da çünkü yoksa yemi alıp kaçabilir. Aldık bir tane daha. Şimdi gideyim bir şunu bir evcilleştirmeye çalışalım. Çıkın. Ol bakayım kedi. Kediye dönüş lan ya. Niye kediye dönüşmüyorsun ki sen? Piş. Ya normalde dönüşmesi gerekiyor. Ama bende bir sorun var diye düşünüyorum. Bende sorun ya. Bu niye dönüşmesi yok? Evet. Şimdi onu da gösterdik. O normalde olacak yani, sıkıntı etmeyin. Olmadı yani yapı olmuyor ben bizde de derseniz yine araştırıp söylerim ben size. Şimdi arkadaşlar, hani hatırlarsanız eğer vardı Nether Kalesi'nde bulmuştuk. Şimdi o eğerleri nereye koydum? Ha, burada. İki tane alayım. Şimdi bu eğeri alalım. Hop. Ve yetişkin bir koyun domuza tıklayalım sağa. Ve gördüğünüz gibi koydu. Ve sağa tıklayınca gördüğünüz gibi üstüne bindik. Ama şöyle bir sıkıntı var. Domuzu biz hareket ettiremiyoruz. Öyle bir sıkıntısı var. Bu arada hani yemek yerinde şimdi bir daha kalp daha gözüküyor. O işte domuzun canı. Ya vuralım. Tabii üstünde vuramıyoruz da. Niye hareket etmiyor? Heh, yavrusu kaçtı. Üstündeyken böyle vurabiliyoruz. Mesela vuralım. Böyle vurabiliyoruz. İnmek için de shift'e basıyoruz ve iniyoruz. Hop, dışarıya attı. Şimdi önemli olan at kısmı. At kısmı, at Minecraft'ta yeni eklenmiştir. 1.6 noktada geldi. Yani en yeni sürümünde geldi atlar. Şimdi atları evcilleştirmek için öncelikle aslında şunu ben bir dışarıya çıkarayım ya. Gel bakayım sen. Çık çık. Çık. Çıkıyor musun? Ha, çıkmıyorsun. Neyse. Şimdi sağ tıklayıp biniyoruz. Atıyor. Biniyoruz. Atıyor. Biniyoruz. Ya yani çıplak elle binmeniz gerekiyor. Şu an kendi başına hareket ediyor ve sonra sizi atıyor. Ve sürekli yapın.
Attı bir daha. Bir daha bindik. Yine attı. Evcilleşene kadar, yani yanında kalp çıkana kadar bineceğiz, böyle binip atacak bize. Hala attı, ne anlamı. Sen eşek misin yoksa? Eşek de var da eşeğe de benzemiyor. Evcilleştirdin mi? Biraz bakalım. Sanki evcilleştirdim, evcilleştirememişim. Ya ne olmaz şeymişsin be evcil. Heh, oldu. Gördüğünüz gibi kalp çıktı. Şimdi ne biliriz? İnelim. Shift ile iniyoruz. Eğrimizi takıyoruz buna. Yine sağ tıklayınca gördüğünüz gibi yeri çıkıyor. Bunu yerine takıyoruz ve gördüğünüz gibi eğerimizi taktık. Şu an onu ben hareket ettiriyorum. Şuradan çıkartabilirsem daha rahat olacak. Çıkaramadım. Bir dakika, şunu bir kırayım. Ya çık şuradan be. Bir dakika. Ben bir şu kapıyı kırayım da. Tamam. Gel bakayım. Eğri taktıktan sonra bir sıkıntı olmuyor. Oy. Çık yukarıya. Çık. Karaya çık, çık karaya. Ha. Hayvan öyle bir iğrenç sürüyorum ki. Evet. Şöyle. Burada inelim. Çıkın evini. Ana gidecek, Nether'a gidecek. Gitti. Geri zekalı. <laughs> Of, yok böyle bir şey. Yavru inek gitti. Şunları bir keseyim, bir ölsünler, bir kurtulalım şunlardan. Tamam. Şimdilik arkadaşlar. Hatırlarsanız yine Nether'da şu gördüğünüz at zırhlarını bulmuştuk. Ben tabi elmastan yapacağım. Elmaslarımızı alalım. Bir de yün lazım bize. Yünümüz varmış. Maden, altın, demir veya elmasları şu şekilde diziyoruz. Ortasını da yünü koyuyoruz. Olmuyor. Bir dakika. Sanırım beyaz yün olması gerekiyordu.
Bakıyorum. Hemen. Allah Allah. Ne koyuyoruz ya? Neyse ben şuna bir bakayım ya. Bakayım mı? Bakayım. Ondan önce bir şu zırhtan önce bir bağlamayı göstereyim ya da. Hayvanı bağlamak için çitimiz olacak. Çiti mesela bir dakika. Şöyle bağlayalım hayvanı biz. Diyelim. Yani bir tane olursa da olur. Ben görüntü olsun diye iki tane koydum. Of, ip yok, ip yok, ip yok. Şöyle yapalım o zaman. Ben hem ip bulup geleyim, hem de nasıl yapıldığına bakıp geleyim. Evet arkadaşlar. Geri döndüm. İp buldum ama şöyle bir sıkıntı var. Nedense olmuyor yani. Yani bende sıkıntı var. Zaten ben size her, yani zaten her bölümün altında büyük ihtimalle koyacağım. Nasıl yapıldığını falan ama yani bütün itemlerin nasıl yapıldığını gösteren bir site var. Onu koyacağım ama zaten siz oradan bakarsınız. Yani olmuyor, bende olmuyor. Hani daha ya serverda oynuyordum multiplayer olarak. Orada yapıyordum ama şimdi neden olmuyor çözemedim. Normalde böyle olması gerekiyor ama anlamadım bir şekilde. Değişik. Neyse bende zaten vardı. Şey de olabilir yani. Belki kaldırılmış olabilir, emin değilim. Baktığımda öyle bir şey yazmıyordu ama neyse. At yani zaten Nether'da bulduğum zırhtan kullanacağım ben. Nerede? Çok sinirim bozuldu buna. Çünkü size gösteremeyeceğim. Ama inşallah olur sizde. Yok, nereye gitti bu ya? Bu arada gelmiş zombi. O zombi gelmiş şeyden. At nerede ya? At. Ya sen de benim ne güzel hayallerim vardı. Nereye gittin ya? Allah'ım. Bu bölüm, geçen bölüm çok şanslıydım. Bu bölümse şansım çok kötü. Ya neredesin be arkadaşım be, ama uğraşmak istemiyorum seninle ya. At kaçmış böyle. Ciddi ciddi at kaçmış yani.
Arkadaşlar şu slime'ı nereden bulduğumu soracaksınız. Normal gökyüzünde bulunuyor. Yani çok sık olmasa da bulunuyorlar. Benim dünyamda vardı, ben kestim. Bir tanesi boğularak ölmüş. Salak. Ama benim atım nerede? Atım diğer taraf cehenneme mi gitti ya? Of. Atımı bulup geri dönüyorum arkadaşlar. Çok moralim bozuldu bu bölüm. Çok kötü oluyor ama kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bulamadım atımı ve bu atı buldum. Şimdi arkadaşlar ya, nasıl yapacağız? Ha. Ata binip E'ye bastığımızda atın envanteri açılıyor. Ve zırhı oraya koyduğumuzda gördüğünüz gibi kuşandı. Daha az damage, hasar yemesini sağlıyor. Zaten canında gözüküyor. Canını siz yükseltemiyorsunuz. Yani dinlendiğin, yani canı düşükse dinlendiğinde yükseliyor ama mesela şu an kaç? 3, 6, 9 kalbi var ya. Yani siz onu 10 kalp yapamıyorsunuz. 11 kalp yapamıyorsunuz ama bazı atlar var ya 11 kalpli, yani canlı. Bazıları var 5 canlı, yani onu siz yapamıyorsunuz. Rastgele geliyor. Ama siz zırhını yapabiliyorsunuz. Şimdi bir de bu atı bağlamak, kaçmaması için daha deminki gibi bağlamamız gerekiyor. Onun için ipleri, pardon, şu şekilde koyuyoruz. Ortaya da slime koyduk mu bize iki tane kayış veriyor. Bu kayışın mesela kaçma, sen kaçma, nerede? Hah, gel buraya, gel buraya, gel. Hah, yakaladım. Böyle tasma olarak kullanabilirsiniz. Gel lan buraya. Veyahut da bir yerde sabit kalmasını istiyorsanız diğer yere böyle, yani çit olması gerekiyor o mecbur ama iki tane olması şart değil, bir taneye de bağlayabiliyorsunuz. Bunu başka, yani tasma olarak başka hayvanlara da kullanabiliyorsunuz. Mesela domuzu böyle çekip getirebiliriz. Gel domuz. Şu domuzu içeriye sokabilirsem mesela. Girecek mi? Bir kapılardan geçmiyorlar. Onu söyleyeyim. Tamam. Geri tıkladınız mı mesela?
Ya sen de mi gittin? Lan ne geri zekalı hayvanlar ya. Özürle gitti vallahi gitti yani. Bildiğiniz geri zekalı gitti. Allah'ım ya Rabbim. Neyse bir yerim daha var mı ya? Eğer siz mi kaldım? Kötü oldu. O zaman şu atın eğrini ödünç alacağım. Kusura bakma. Ama bana lazım. Çünkü domuzla ilgili bir şey daha göstereceğim. Taktık mı biniyoruz ya. Şimdi ben kontrol edemiyorum ama bunun bir yöntemi var. Gidelim gidelim, evet. Havuç varmış yanımıza. Oltayı alıyoruz. Koyuyoruz. Bir tane havuç koyduk mu? Ya aman. Of. Bir dakika, bir tane daha yapacağım. Çünkü yani kullanılmışı kabul etmiyor. Ve böyle kullanılmış kabul etmiyor. Şu şekilde yapıyoruz havuç oltası. Hani havuçta gidiyordu ya domuzlar. Yani takip ediyordu. Onun için şimdi biniyoruz ata. Yani domuza. Bir dakika. Ve bu elimizde olduğunca bu oltanın yönüne doğru takip ediyor. Yani artı işaretin salak saplandı ya. Çıksana. Şş. İlerle aslanım. Yürü. Yani normalde öyle siz bunu takip ediyor. Hani şeyler olur ya. Köpeklerin falan önüne bir şey koyarlar da takip eder ya onu. Öyle düşünün. Bunu da bak böyle takip ediyor. Bu şekilde. Bunları bağlayabiliyor muyuz emin değilim. Mesela bir deneyelim. Ama sanırım bağlayabiliyorduk. Hemen bir emin olalım. Hemen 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 hemen. Ay. Domuz. Ya. Ya bakayım sen. Bunu da alta bağlayalım o zaman. Vay, ah, iyi bağlayabiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi bağlayabiliyoruz. Bu arada oltanın da bir şeyi var. Tüketimi var. Yani belli bir süre sonra bitiyor da. Onu da bağlayabiliyoruz. Ama şimdi ben bunun eğrini nasıl çıkaracağım? İlla öldürmem mi gerekiyor?
Hop hop hop. Şarol. Şarol. Tamam. Onu da öldürdük. Şimdi arkadaşlar, hayvanlarla ilgili tanıtım bu kadardı. Leopar için özür dilerim. Ama yani olması gerekiyordu. Niye olmadı emin değilim. Yani ne var ha? Gel lan. Gel. Gel gel. Artist ya. Gel lan. Bu arada atın üstünde de vurabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Oğlum bunlar nereden geliyor ya? Atın üstüne çıkıp da vurabiliyorsunuz. Yaratıklara veya başka bir şeye.
Öyle arkadaşlar.
Leopar aksiliği ve zırh aksiliğinden dolayı özür dilerim. Onları iyice araştıracağım. Olmadı açıklama kısmına ekleyeceğim. Olmazsa bende sorun. Kesinlikle bende sorun. Sizde olacaktır. %90 gibi bir ihtimalle. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu hatalara rağmen özür dilerim. Hatalar için özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Bu seriyi beğeniyorsanız abone olmayı, kanalımıza abone olmayı veya videoları likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.